İçinden geç abi.
Uh. beş altı yedi. iki bin yirmi dört Türkiye şampiyonu.
Devam.
dokuz Ah belim ağrıdı lan.
on. Haydi iki. Haydi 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 iki.
Dur. dört beş. Arkadaşlar başladık bacak idmanına. İlk harekette front squat değil bu ne? Canberk hocam makinenin adı ne? Power squat var. Zeki Şimşek'le birlikte. Çeksene Luna Park makinesi gibi.
<laughs> Çok ilginç bir makine. Ama tatlı biliyor musun abi? Dip yapabiliyorsun.
Evet güzel duruyor.
Güzel güzel. Dalga çarptı. Park ediyor makineye ama.
yirmi yirmi daha atalım.
Atalım abi. Kaç set yapacağız bunu?
dört.
Güzel.
Normalde yaptığımız bir makine değil. Ama güzel makineymiş.
Eğlenceli.
Harbiden.
Haydi girdim.
Haydi. iki üç dört beş altı yedi sekiz helal dokuz on. Dalgayı.
Dalgayı koyduk abi. İçinden geç abi.
Uh.
Haydi abi. Yeah.
Uhu.
Nasıl vuruyor ama?
Vallahi güzel oluyor. Atak mı tane daha?
Atılır ya.
Hah.
Ama on tane çıkmaz herhalde. yirmi değil de bir on mu atsak?
on on.
Çünkü yirmi <laughs> tansiyonum çıktı.
Huh. Ha yoruldum abi ya. Bu üçüncü set.
Evet.
Sonra bitiyor.
Direkt var ya başa. Direkt. Vassus. Ne oluyor abi bu vassus? Siktir et. <laughs>
Ben de değil mi sıra? Ben de başka türlü.
Dinlen dinlen abi dinlen.
Haydi bismillah.
Ay. Oğlum bittikten sonra bu dalgayı yerine koymak da zor oluyor.
<laughs> O daha çok yoruyor. Koyabilecek miyim?
Leg press yapalım.
Yapalım abi.
Hemen buradayız.
Abi burada pim gibi bir şey var. Ne yapıyoruz? Bunu mu çekiyoruz? Bir çözelim de altına kalmayalım.
Kaldır kanka bir. Heh, pim çek at bakalım.
<laughs> Pim çek bas. Bu hafif abi.
Hafif arttıralım o zaman.
Sen de gibi gir de bir alış harekete.
Allah. Oğlum değişik lan makine.
Aha.
Hafif.
Hafif hafif.
Allah. Makineye nasıl oturmamız gerekiyor?
Abi biz uzun adamız.
Hop.
Aletler zehir abi.
Ağır lan oğlum. Ağır hocam. Ay. Canberk Gümüş hocam.
<laughs> Şampuan. Az dinlek de abi dur.
Ha dinlenek.
Gel gel.
Arkadaşlar yanımızda Egehan Biricik var. Kendisi klasik fizik Türkiye şampiyonu.
Dünya ikincisi.
Dünya ikincisi.
Selamlar beyler.
Hocam bir bacak antrenmanında olmazsa olmaz hareketiniz hangisidir?
Benim squat ya. Çok uzun zamandır hiç çıkarmadım. Yani değiştirdiğim dönemler oldu yarışın zamanına göre falan ama ya serbest ya Smith ya da bulabilirsem hack squat.
Hack squat.
Yani üçü fix dönerim yani. Bence olmazsa olmazım.
Peki maksimum squat'taki bu zamana kadar yaptığınız en fazla ağırlık nedir?
Kilo işte beş plaka dört tekrar mıydı?
Kaç yapıyor?
yüz iki yüz.
iki yüz yirmi.
dört, dört tekrar.
iki yüz yirmi çarpı dört.
Çok iyi rakam.
Bir bacak bir bacak göster.
Bacak diz kapakları kayık. <laughs> Yeni yaptırdık.
Arkadaşlar iki yüz kilo squat yaparsanız sizin de diz kapaklarınız kayabilir. Tekrar yarışacağım mı?
X X.
Six out.
X X.
Huh, girelim bir set daha.
Haydi giriyorum abi.
Oo, burada chicken legs'ler antrenman yapıyor. Orada da hard body'ciler. Haydi Zeki Şimşek. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört. iki bin yirmi dört müydü sen?
Yes.
iki bin yirmi dört Türkiye şampiyonu.
Japon.
bir yetmiş sekiz.
<laughs>
bir yetmiş sekiz artı. Junior Men's Physique Championship. Zeki.
Abi o var ya manyak bir andı ya.
Çok keyifli he?
Kur'an çarpsın. Bak ben abi.
Ben ağladım keyiften oğlum zaten.
Ben bak bir şey diyeyim mi? Zor tutuyorum kendimi ağlamak için. Şöyle yukarı falan bakıyorum.
Ben ağladım, tüm fotoğraflar şöyle.
Benim yüz göz kızarmış. Ben bir aydır şeyi kovalıyordum. Şampiyonum kardeşimi çıkartacağım. Şampiyonum kardeşimi çıkartacağım.
Ben kız Naz'ı çıkartacaktım, çıkarttırmadılar. Muhammed abi çıktı hemen.
Benim abi. Bir şey değil mi? Bizimkileri çıkartmıyorlardı. Tunağan abi tuttu benim kardeşimi Yağmur'u. Attı sahneye.
Ha.
Öyle çıktı zaten.
Tunan Güler.
Ona da buradan selam olsun.
iki bin yirmi dört değil mi senin?
Aynen abi.
iki bin yirmi dört. bir yetmiş sekiz artı Junior Men's Physique Champion.
Türkiye şampiyonu.
Türkiye şampiyonu. Zeki.
Şimşek.
Şimşek.
Oh, güzel, güzel, çok güzel bir gündü ya.
Güzel oluyor.
Çok inanılmaz bir gündü.
Hele bir de ondan sonra yemek yemek de çok daha keyifli oluyor.
Evet.
Haydi bakalım.
Ben bunlara taşak geçiyordum abi, iş yapmıyordum. Diyordum ki ben Türkiye şampiyonuyum lan. <laughs> Haydi abi bas. Oh. Güzel. Bak sen dibi alabiliyorsun abi mesela, ben alamıyorum. İnmiyor.
Bacakları kendimize özel yapıyoruz. Hemen bacak aç, bacakları aç. Arkadaşlar hangimizin bacakları daha iyi yorumlara yazın. Benimkiler biraz kıllı ve sulu.
Gel abi.
Bunu veremiyorum.
Oh, kram.
Oğlum belim ağrıyor. Ben dün T-bar row yaptım çok uzun zaman sonra.
Abi aynen bak şuraya ben de barbell row yaptım dün. Bir de kemer takmayı unutmuşum. Böyle bir şey yok. Ağrıyor. Haydi bir set daha.
Son set.
Yes.
Bir yirmi. Drop drop.
Yok abi.
Drop yapalım.
Drop mu? Yapalım abi.
Hadi.
Seni mi kıracağım?
Domal. Yat. Yat aşağı.
İstemiyor. Sen de bu tarafa geç. Haydi.
bir, iki, üç, bas, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, son on iki. Sök dayı. Zeki on tane.
İnşallah.
Şuraya oturacağım ya.
Ah. Ah. Yandı, yandı, yandı. Ah.
Son set, son set.
Abi son
Son, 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 son.
Ah.
Hadi Zeki Şimşek. iki, üç, dört, beş.
Abi bunun aynısını yapman lazım.
Tamam. Kaç plaka başladık?
Ya ben ben niye böyle aksiyonlara kalkışıyorum ki? Benim ne işim var? Yok leg press, drop, drop.
Kanka bak on ikiden sonra iki plaka sokacaksın.
on ikiden sonra iki, sonra bir.
Sonra bir.
Okey. Haydi on iki net abi. Yarın var ya yürüyemeyeceğim ya.
Hadi bismillah. Hop.
Haydi abi. iki, güzel. Devam.
Evet.
beş, altı, yedi, sekiz, devam. dokuz, on. Haydi iki.
Ah belim ağrıdı lan.
Haydi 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 iki.
Dur.
Son. Koy abi.
Huh. Ah.
Devam. Haydi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. Oh. Oh. Oh.
Oh.
Ya.
Oğlum çok kötü oldu. Belim belim.
Bel kasıldı bir. Şu an buradan geldi buraya. Sıra burada şu an.
Leg extensions.
İyice bitirelim quadricepsleri.
Baba makineler Luna Park gibi.
Aha.
bir, iki, üç. Baslan bas. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir beklet yukarıda. Hop beklet beklet. İndir dayı.
Güzel.
Kaç oldu dayı?
Saymadım da abi, titremeye başladım. Güzel. Yavaş yavaş. Aa. Yedi yedi adele yedi.
Bacaklar güzel ama adamın. Aha gençlik yıllarım da benim böyle.
<laughs> Gençken biz de yapıyorduk.
Sen kaçlısın?
Dört. Ama dördün sonu.
Dört ama hormonlu bir dört. Benim suyumu içti ya.
Sen bozmaz abi.
Zeki salonda hiç denk geldin mi?
Ben bir kere bir kızın suyunu aldım, içtim, bitirdim. Kız bana bakıyor böyle, dedim niye bakıyor? Suyunu içmişim. Dedim kusura bakmayın.
Ben geçen salonda birinin suyunu içtim. Ben bir buçukluk götürüyorum ama adamın suyu beş yüzlük. İçtim, suyun dibine geldim. Ananı sikeyim lan dedim.
Ama abi tehlikeli bir şey.
Şişeyi de şöyle bir <laughs> beş yüzlükle bir buçukluğu.
Tehlikeli bir şey. Demek ki abi sert idman yapıyorsun.
Evet.
Hakkını vermiş.
Başkasının suyunu içiyorsanız antrenman serttir.
Evet. Ben bazen su içmeyi unutuyorum mesela. <laughs> Bundan sonra ne var abi?
Bundan sonra arka bacak yapalım.
Yana hemen.
Sonra iki tane de kalf yapalım. Adam olana çok bile biz.
Bizim bacakla işimiz yok. Adamlar hala squat'ta, biz idmanı bitiriyoruz.
Bir. Hadi bu son olsun, drop yapalım. İki. Üç.
Abi bence drop yapacaksak ağırlaştırayım ben. Hatta fullleyeceğim.
Peki Zeki Şimşek klasik yarışır mı?
Abi ben küçükken klasik istiyordum biliyor musun?
Vallahi.
Ha böyle hep klasik pozu veriyordum falan.
O zaman bir poz rutin yapalım birazdan.
Baktım.
Antrenman bitince.
Yapalım da. Yapalım da ben obezleri oynuyorum şu an.
Ha?
Obezleri oynuyorum ben şu an.
Ben de obezim oğlum.
<laughs> Ya, küçükken hep klasik pozu veriyordum falan böyle. Ben kendimi şeyde beğeniyorum mesela.
Nasıl bir evde doğdunuz?
Öyle. <laughs> Abi bizim te ev tehlike.
<laughs> En sevdiğiniz oyuncağınız neydi?
Kesin. Benim bir tane civcivim vardı böyle.
Civciv mi?
Büyük ha bu kadar. Hala duruyor dolabımın üstünde. Haydi girdim.
Peki son sorum geliyor.
Geldi abi.
Pazarda böyle boyalı civcivler satıyorlardı.
Oo.
Pembe filan.
Abi bende var ya her türlü canlı var. Evde şu an benim kertenkelem var bu kadar.
Vallahi.
Yemin ederim. Yılan bulan besliyordum ben.
Kertenkele Zeki.
<laughs> Haydi.
Hadi bir. Başla. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Aslan bas altı. Bas yedi. Sekiz. Dokuz. On.
Tamam. Yeter daha abi, düşürme düşürme.
Dur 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 dur. Ha?
Düşürme düşürme. Amına koyayım. Fazla gaza gelmeyin.
Şimdi bak giriyorum.
Vur abi. Uh. Hoplatıyor, hoplatıyor.
Oğlum. <laughs> Amına. Yapmıyorum ya.
Yapma abi.
Nasıl bir antrenman partneri ya? La ana.
Vur abi.
Oo, ne biçim pump geldi. Bakayım.
Yeter, Zeki'den fazla yaptın.
Yeter de abi yeter. Baksana abi şeye. Diz kapağım burada, quadriceps buradan şişti ama. Allah. Aha. Artık bak hay, ayrım kalmadı.
Arkadaşlar benim bacaklarım daha büyük aslında ama onunkiler açık şu an. Ama onun da kalpleri benden çok büyük. Değil mi?
Evet. Ama abi iyi ya, ara sıra böyle bacak sert yapmak sarıyor.
Değil mi? Sarıyor. Ben cheat meal yapmadan önce yapıyorum ya da sonra.
Daha iyi.
Dün ciğer yedim. Furkan hocam duymasın.
Şimdi buraya yatıyoruz değil mi? Aynen. Bir erkeğin en savunmasız anı. İşte abi sallıyorum, ben setteyim. Geldi bana pandik attı. Ben ne yapabilirim ki? Ben ilkini girdim abi, yasla. Burada abi bak tek sıkıntı ne biliyor musun? Alet açıları çok değişik ya. Ayak uyduramadık.
Evet.
Her an bir böyle adelem kopacak gibi hissediyorum. Ama çok güzel açıları.
Ey! Buradan da tutamadım. Şurası iyi. Ha. Bunun bir tane aşağıda olması lazım. Yani tam şuraya.
Basınçtan var ya, kulağım mulağım kapandı abi şu an.
Haydi Zeki Şimşek. Bir. Bas.
Son. Ah. Vur abi vur.
Ayak fetişi mi?
Abla ben çorapları çıkarayım mı?
kırk dört. Ne?
Şimdi çok iyi makine ha. Harbi sağlam. Çok iyi ya. Abi senin kalflar da büyük ha.
İyi değil ya.
Yo yo büyük. Bir şey değil mi? Şekil olarak benimkinden büyük ha.
Uzun da büyük değil kanka.
Prep'te çok net güzel belli olur.
Ha? Video mu çekiyorsun? Havalı fotoğraflarımızı çek.
Bacaktaki dövme şaka mı ya? Kaç tane dövmem var?
Abi on altı on yedi tane var ya.
on altı on yedi dövme.
Bunlar, bunların hepsi kaplama. Teker teker.
Nerelerinde var?
Göğsümde var, boynumda var, ensemde var. İlk ensemdekini yaptırdım. on altı on yedi yaşındayken.
Bacak.
Bacaktaki en son.
Güzel ama.
Güzel yaptı ya. Bunu.
Kalpleri çok iyi ha.
Bakayım şimdi bacağı kaplatacağım ya. Şöyle.
Vallahi.
Ha. İçeri yaptıracağım.
Finito kardeş.
Yeter de abi.
Gel poz verek. Ayakkabıları giyeyim. Arkadaşlar bugün Zeki ile birlikte dümenden ama iyi bir bacak idmanı yaptık.
Abi bence gayet de ciddiydik.
Bayağı iyiydi.
Gayet de
Senin de mikrofon var gerçi. Doğru. Bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz.
şuraya.
Buraya. Alt taraftan kanala abone olup, videoyu beğenip, yorum atıp bize destek olabilirsiniz. Bugün Zeki'yi ağırladık. İnşallah memnun kalmıştır.
Abi çok memnun kaldım. <laughs> Çok teşekkür ederim. Gayet misafirperver, zevkli bir videoydu benim için.
Kardeşim bana İspanyalardan hediye getirmiş.
İnşallah abi seni o <laughs> seni gel abi gel gel.
Gel gel.
Orta Doğu'da çatışma.
Oo!
Haydi abi.
Allah!
İşte biz bacak attık sanıyoruz.
Hocam.
<laughs>
Adam çok ağır çalışıyor ya.
SmackDown kemeriyle.
SmackDown mu?
W W E.
Yandık anasını satayım.
Bu kemer Osmanlı'dan kalma kanka.
Yeni, yeni şerif.
Akıncı.
Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.
Dikkat edin kendinize.
Akıncı kemeri bu kanka.